Değerli belediye başkanı arkadaşlarım, meclis üyelerim, genel sekreterim, MASKİ Genel Müdürüm.
Manisa Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün, Saruhanlı, Gördes ve Gölmarmara ilçelerinde yapılacak olan prestij cadde düzenlemeleri ile ilgili meclis üyelerine bilgi verdi. Gölmarmara Uğur Mumcu Caddesi'nin altyapı çalışmalarının daha önceden yapıldığını, Gördes ve Saruhanlı'da prestij cadde olarak düzenlenecek caddelerde MASKİ Genel Müdürlüğü tarafından altyapı çalışmalarının başladığını belirten Başkan Ergün, sadece bu üç ilçedeki prestij cadde düzenlemelerinin toplam maliyetinin 94 milyon lira olduğunu belirtti.
Sadece bu üç ilçemizdeki prestij cadde düzenlemelerinin toplam maliyeti ise tamı tamına 94 milyon TL. Hayırlı uğurlu olsun.
Konuşmasına projeyle ilgili detayları vererek başlayan Başkan Ergün, hayırlı olsun dileklerinde bulundu.
Bu ilçelerimizdeki caddelerimizin ihalesini hayırlısıyla yaptık. Tabii önce altyapıyı yeniliyoruz. Bu bağlamda MASKİ Genel Müdürlüğümüz Gördes ilçemizdeki Fatih ve Şehit Jandarma Astsubay Üst Çavuş Özgür Artunç bulvarlarında 5300 metre içme suyu ve 2 kilometrelik kanalizasyon hattı döşeme işine başladı hayırlısıyla. Bu altyapı yatırımımızın bedeli tam 6,5 milyon TL. Büyükşehir Belediye'mizin yapacağı üst yapının yani prestij cadde düzenlemesinin bedeli ise 18 milyon 700 bin lira bugün itibariyle. Yani Gördes'imizin caddelerine toplamda 25 milyon 200 bin liralık bir yatırım gerçekleştiriyoruz.
Saruhanlı'da yapılacak olan çalışmalara da değinen Başkan Cengiz Ergün, ilçeye toplam 58 milyon 500 bin liralık bir yatırım yapılacağını söyledi.
Saruhanlı ilçemizde Atatürk, Hükümet, Namık Kemal ve Talat Paşa caddelerinde yapacağımız prestij cadde yatırımımız öncesinde 4,5 kilometre yağmur suyu ve 5100 metrede içme suyu hattı döşeyeceğiz. Bu çalışmamıza da hayırlısıyla start verdik. Altyapı yatırımımızın bedeli 23 milyon 500 bin lira. Altyapı sonrasında yapacağımız prestij cadde düzenlememizin, yani üst döşeme aydınlatmalarıyla beraber bunun da maliyeti tam 35 milyon TL. Yani Saruhanlı ilçemize alt ve üst yapısıyla beraber 58 milyon 500 bin liralık bir yatırım yapıyoruz.
Gölmarmara ilçesinde bulunan Uğur Mumcu Caddesi'nde ise altyapıyı daha önce yaptıklarını vurgulayan Başkan Ergün, ilçe merkezine ciddi yatırımlar yaptıklarını dile getirdi.
Prestij cadde düzenlemesi orada gerçekleştiriyoruz. Bu caddemiz içinde 10 milyon 340 bin liralık bir yatırım söz konusu. Daha önce de Gölmarmara'da Atatürk Bulvarı Prestij Cadde düzenlemesi olsun.
Yeni yağmur suyu ve içme suyu hatları ile kilit parke çalışmaları olsun, Gölmarmara ilçe merkezine ciddi yatırımlar yapmıştık. Değerli başkanım, yeni yapılacak olan bu prestij caddemizde Gölmarmara'ya hayırlı uğurlu olsun. Onu da tamamlamış oluyoruz. Sadece bu üç ilçemizdeki prestij cadde düzenlemelerinin toplam maliyeti ise tamı tamına 94 milyon TL. Hayırlı uğurlu olsun.